Özellikle ev tozu akarları, çayır çimen polenleri, evcil hayvan tüyleri ve küf mantarları için aşılar var.
Evet. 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 Hmm. Hmm.
En kalıcı çözümü biz bunlarla sağlayabiliyoruz.
Hocam size gelmek için çok aştım o yaşı ama olsun.
Bakarız, <laughs> bakarız.
Tamam. <laughs> Sözünü aldım buradan.
Sözümüz olsun, sözümüz olsun. Bu aşı tedavisi de gene çok soruluyor ve çok kalıcı bir iyileşme sağladığı için ondan da bahsedelim.
Evet.
Güvenli bir tedavi. Aşı deyince bazen aileler hani ürküyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Klasik aşı değil bu.
Tamam.
Tamamen farklı.
Hmm.
100 yılı aşkın süredir biliniyor.
Evet.
Yani çok yaygın kullanılan bir aşı, Amerika'da, Avrupa'da bilinen, çok tavsiye edilen, tercih edilen bir aşı ve standart bir aşı.
Hmm. Evet. Hı hı. Evet. Hmm.
Yani her aşının standart dozları var.
Hı hı.
Hani biz onları eczaneden bir ilaç olarak alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Hastanın alerji şiddetine göre hangi aşıyı ne şekilde olacağını programlıyoruz. Biraz süresi var. Bir 3 yıllık, bazen 5 yıllık bir aşı ama en kalıcı tedavi, en kesin çözümü sağladığı için mutlaka aşı kriterlerine uyan hastalarımıza da çocuk ya da erişkin aşı olmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet. Hı. Hı hı. Hı hı.